Kapına sığındık Hazreti Hüda. Biz kime diyelim hallerimizi? Sana boyun büker bu aciz geda. Biz kime açalım ellerimizi? Ağzımda tesbihtir tevhid nidası, kulağımda çınlar Kur'an sedası. Kabul olunmazsa beşin edası, biz kime bükelim bellerimizi? Bu çağda isyanlar dağları aştı, İnsanlık hakikat yolundan şaştı. Tutuştu yüreğim, alevler taştı. Biz kime saçalım küllerimizi? Süslendi günahlar, boyandı gözler, ahlaktan bir haber değişti yüzler. Nerede huzurda verilen sözler, biz kime dökelim dillerimizi? Ömer der gafletten uyandır bizi, İslam boyasına boyandır bizi, Hakkın direğine dayandır bizi, biz kime saralım kollarımızı?